Bu, evet, bugün sizlerle e, Snickers'ın yeni çıkan dondurmasını deniyoruz. Ve e, arkadaşlar ben çok e, çok kez buna baktım ve fiyatı bizim bakkalda yirmi liraydı. Aynen yirmi lira. Bir kornetle birlikte otuz beş lira tuttu. Neyse. E, ben de size bunu alıp deneyeyim dedim. Çünkü hiç denemediğim bir dondurma, çok seviyorum yani. Değil mi anne?
Evet,
<laughs> Neyse. E, şimdi bunları sizlerle açıyoruz. Şimdi açıyoruz.
Annenin gülü.
Aa, anne sessiz. <laughs> Kediye sesleniyor.
Hayır.
Annem bayağı bir büyük. Yani paketle arasında şu an paketten paketten bir gıdım kalıyor paketin şey olmasını ve bayağı bir büyük yani. Ay, ay Snickers gibi kokuyor. Sanki içine dondurma koymuş da dışı böyle badem çikolata gibi. Bayağı güzel. Şimdi ısıracağım. Aa, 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 aa. Bayağı büyük. Yani karamelli. Ama böyle hafif bir karamel tadı geliyor. Bir dakika. Hmm.
Tamam.
Bir dakika. Ee, arkadaşlar bunun tadında şey var ya. Ben içine bakmıştım bir kere. İki, iki kez alıyorum şu an. Birinci kez video çekememiştim çünkü ondan alamam, alamamıştım. Hmm, yani bunun içinde karamel var. Bakın hafif şuradan zaten gözüküyor. Hafif ama çok hafif böyle. Ee, ve şurası falan böyle bayağı bir e, şeyle karamelle. İçinde de karamel sosu var. Ve dışı badem kaplamalı. Bayağı bir güzel. Yani ben Snickers'ın aynısı ama dondurma hali. Çok güzel, bayıldım. Ee, on üstünden bin. Bay bay. Bu arada farklı şeyler denememi istiyorsanız abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.